Bugün Minecraft'ta Toksijen'le birlikte uzun zaman sonra çok güzel bir hayatta kalma serisine başladık ve bu hayatta kalma serisinde bir tane rastgele çankın ortasında hayatta kalmaya başlıyoruz. Daha sonra oyunun bizden görevler şeklinde istediği eşyaları vererek de bir sürü bir sürü bir sürü çankları açmaya devam ediyoruz ve bu çankları açtıkça da Minecraft dünyasının kralı olmaya çalışıyoruz. Toksijen'le beraber bu yaptığımız serinin şerefine şöyle sağlamdan like'ları ve yorumlarınızı yapıştırmayı unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Toksi, valla uzun zaman sonra senleyiz he. Adam ya. Turşum benim. Ne yapıyorsun kanka, nasıl gidiyor? Allah.
Bana ne vuruyorsun? Nasıl gidiyor? Gitmiyor.
Valla arkadaşlar Toksi ile ikimiz uzun zamandır böyle video çekmiyorduk ve videoyu da resmen konuşmayı da unutmuşuz. Şimdi zaten videonun başına da az çok anlattık size ve şöyle yukarıdan baktığınızda gördüğünüz gibi bir tane çankın tam ortasında bir yerlerdeyiz şu an. Bu çankları büyüttükçe Toksi ile ikimiz de gördüğünüz gibi top ekranında bir tane sayaç var, 00 yazıyor şu an. Biz bu çankları açtığımızda sürekli oradaki sayaçtan yürümeye başlayacağız. Bakın şimdi hatta şöyle elimde bir tane toprak var. Şöyle toprakla açıyorum. Niye açamıyorum? Ha pardon, üstüne atmam gerekiyormuş. Ben de sağ tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bende hem bir yazıyor ve hem de iki tane çankı açtık ve böyle böyle aklınıza gelebilen bütün Minecraft dünyaları ve alemlerinde de çankları açmamız gerekecek. Şu an bildiğiniz normal survival'ın daha farklı bir boyutunun içindeyiz değil mi Toksi?
Hayır değiliz.
Hayır değiliz diyor. Vallahi bu çocuk iyice yaşlanmış gitmiş, ben söyleyeyim. Şimdi Toksi ben şurayı da açıyorum. Şöyle buraya da attım. Tamamdır. İkinci çankımızı açtık.
O ne?
Bir bölge daha açtım kanka. Şu hemen arkanda bir tane taş isteyen var. Şöyle diğer yerlere bakayım ben. Burada bir tane fidan istiyor Toksi. Aa bir dakika, fidan değil bu. Orman meyvesi miydi?
Fidan mı istiyor?
Orman meyvesi istiyor kanka. Burada bir tane andezit istiyor.
Öyle
Burada da toprak istiyor zaten. Şimdi şu toprak isteyen yerleri ben hızlı hızlı açayım kanka. En azından bir az çok yürüyecek alanımız olsun. Tek sıkıntılı kısmı arkadaşlar, bunlar birazcık bug'lı gözüküyor gördüğünüz gibi. Ben buradan atıp atıp sürekli yukarıya bakarak oynuyorum. Yani buna maalesef ki mecbur gibi bir şeyiz. Toksi mor çiçek gördün mü hiç?
mor çiçek. Yo.
Aynen, bir tane mor uzun çiçek var ya kanka. Ondan istiyor bize. Allah bir dakika, bakın şu an mesela arkadaşlar böyle minik minik bug'lara girebiliyoruz. Tabi yapacak bir şey yok bu konuda ama onu da düzeltirler herhalde diye düşünüyorum. Çünkü yeni çıkan bir sürümmüş bu. Sadece bize verdikleri bilgiler bu kadar. Şimdi bakın gördüğünüz gibi ben her yürümeye çalıştığımda eğer chunklara gidemezsem bu şekilde beni olduğum yerde kilitliyor. Şimdi Toksi, bizim yaban mersini miydi, yaban meyvesi miydi, ne var ya böyle küçük yerde bir şey büyüyen bir şey. Ona da ihtiyacımız var.
Ya şimdi burada yok da.
Burada yok değil mi yani, ben göremiyorum.
Yani gördüğüm kadarıyla.
Ya da gerçekten yok. Ve ben Toksi açım biliyor musun? Öyle de bir sorunumuz var.
Ben de açım bu arada. Ne yapsak?
Ha bir de şöyle bir olayımız daha var.
Çubuk mu kemirsek?
Çubuk kemirmeyi bilmiyorum da kanka, gecesinde de yaratık da doğuyor yani. Ona göre hareket etmemiz lazım.
Ne yapacağız?
Vallahi kanka ben en garanti bir şekilde yapacağımız şeyi söylüyorum sana. Bence biz yer altını çok küçük bir alan yapacağız. Hani birkaç tane videoda zamanda yapmıştık ya. Kendimizi en azından güvende alabilecek şekilde.
Geceyi orada geçiririz diye düşünüyorum.
Ya ben köstebek miyim? Niye yer altına?
E kanka ne yapacağız başka? Bak şu an mesela şu olduğumuz yerde bir tane tabela istiyor. Ama mesela bu tabelayı da huştan istiyor abi. Ben huş ağacını nereden bulayım ki size ya? Valla değişik şeyler oluyor gerçekten. Burada bir tane taş istiyor bak. Bu taş isteyen yerden aslında ilerlere gitsek ne çıkar? Bakalım şurada kırmızı çiçekler var. Bilemedim ya.
Ama a, demir buldum.
Ama demir bundan güzel olmuş da Toksi gerçekten ben açım biliyor musun? 3 tane açlık barım dolu sadece şu an.
Ya ona yapabileceğim şu an hiçbir şey yok.
Ve arkadaşlar birazcık fazla survival tadında olsun diye hiçbir şekilde gördüğünüz gibi komut vesaire de yok. Yani alt yazıları açtım ben bir tek. O da bir zahmet olsun yani. Yani Toksi bu demek oluyor ki bizim meşale de yapmamız lazım.
Sen o taşlı yeri açtın mı?
Birazcık daha genişlettim. Ha şey mi? Hayır, o tarafı açmadım. Taş hemen burası kanka zaten olduğun yer bak bura. Buraya direkt taşı atarsın açarız.
Hani?
Bak olduğun yer direkt at taşı kanka.
Ha, atıyorum.
Hı hı. Tamam güzel. Şimdi burada bir tane de ne istiyormuş abi? Bir tane abi gene huş odunu istiyor ya. Aa bir dakika lan, yaban mersini varmış.
Huş. Bu ne?
Kanka bunlar hep, ha tamam bak bunu yapması basit. Ladin ağacının soyulmuş halini istiyor bizden. Buna bir tane balta yaparsam olayı çözerim ben. Böyle hemen hop.
Soyulmuş mu? O!
Aynen. Soyulmuş istiyor da soyulmuşu hemen hallederim kanka. Onda bir sıkıntı yok ama dediğim gibi artık yavaş yavaş açlık durumları gelmeye başlıyor, haberin olsun. Çünkü benim şu an nereden baksan. Aa bir dakika ben yanlış mı yaptım? Ha tahta istiyormuş, pardon çok özür dilerim. Böyle şunun zombi mi?
A, zombi! Hayır, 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 hayır.
Toksi öldüm deme de. Toksi gerçekten öldün mü?
Öldüm.
Nasıl başardın Toksi? Yalnız bir şey diyeceğim, ben de ölüyorum ha.
Bilmiyorum ki.
Lan oğlum bu ne? Ha tamam öldürdüm. Sıkıntı yok Toksi. Bu da demek oluyor ki artık gerçekten gecenin karanlığına girişmeye başladık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Bu ladin tahtasından, daha doğrusu soyulmuş kütükten nasıl soyulmuş bir tahta çıkartıyoruz bilmiyorum onu. Öyle bir sıkıntımız var. Yani bunları bu şekilde koysam çalışması yapıyor.
Aha, benim kazmam nereye gitmiş?
Senin kazma diğer çanka mı çıkmış?
Buldum, buldum.
Ha tamam bulduysan sıkıntı yok. Şimdi Toksi ben şu fırını falan aşağı indiriyorum. Artık aşağıda bir şeyler yapacağız seninle.
İndir.
Yapacak bir şeyimiz kalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an minicik bir alanda hayatta kalmaya çalışacağız. Ve tek yemeğimizi çürük et. Aslında bir tane zombiyle falan ben kapışmaya çalışsam iyi olabilir benim için. Çünkü Toksi her şeyi fullledi geldi.
Ben öldüğüm için yenilendi.
Evet ya benim bayağı açlık vurdu. Ben anlamadım nedenini. Ne yapacağız onu da bilmiyorum. Şimdi Toksi bizim yapabileceğimiz en mantıklı şey herhalde kömür yapmak. Odun kömürü. Aha zombi geliyor.
Kömür galiba.
Kanka ben sana şu eşyaları atayım. Ben şimdi çünkü şurada birazcık zombiyle kapışmak zorundayım. Hatta Toksi aşağı getirdim zombi. Ben öldükten sonra öldür bunu, tamam mı?
Ya kapış direkt.
Aa nereye gidiyorsun? Ben buradayım. Vur bakayım bana.
Tamam.
Yani arkadaşlar hile yok ama maalesef ki oyunun doğal kaynaklarından da faydalanmamız şart. Diğer türlü çünkü hiçbir şekilde hayatta kalamayacağız. Böyle bir ezik durumdayız şu anlık. Böyle hop çıktım, tamam merhaba. Böyle demirlerimiz pişsin hem de en azından içeriği aydınlatsın.
Aha, parladı.
Aynen ortamın aydınlanması iyi oldu gerçekten. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an 1, 2, 3, 4, 5 tane chunk açabilmişiz. Ve bu 5 chunk da bizim için aslında şu anlık fazla büyük bile. Gördüğünüz gibi aa burada lavlı bir havuz var Toksi. Aslında var ya bu lavlı sisteme gidebilirsek gerçekten işimize yarayabilir. Ve bu arada bizim bir tane andezite ihtiyacımız var o lavlı yere gitmek için.
Ya ne alaka?
Öyle istiyor, ne bileyim buralarda varsa andezit hazır gelmişken alalım direkt.
Ha, oyun istiyor mu? O!
Kanka tabii ki de sadece toprak kırarak mı yapacağız sandın?
Ya ben böyle işe ama ya olmaz ki.
<laughs> Yapacak bir şey yok kanka da. Şimdi 3 tane demir pişmiş. Acaba kalkan mı yapsak ki? Kanka kaltan <laughs> yalnız.
Ben unuttum.
Tahta ve demirle yapılıyor da direkt yapabiliriz istiyorsan.
Kalkan. <chuckles>
Var yani eşyamız ama. Allah oğlum zombiymiş, sen geldin sandım ya.
Yap.
Lan oğlum içime atma dur. Heh, tamam.
E, ben de geldim.
Tamam güzel.
<chuckles>
O zaman ben iki tanecik kaltan yapıyorum. Bize special bir kaltanımız. Şöyle şuradaki çalışma masamızda yapalım hatta. Böyle hop tamam. Kaltanlarımız hazır toksicim neredeyse. Al attım sana. Bu arada ben bunlara kaltan diyerek doğrusunu unutacağım birazdan.
Hani ver bakayım. Ben unuttum bile.
Şimdi 4 tane demirimiz de var Toksi. Mantıklı oynamamız lazım. Şimdi ikimiz madem aynı durumdayız, bence biz bir tane kazma yaparak bu işten kurtulalım. Ne diyorsun bu işe?
Yap. Yap yap.
Zaten yaptım bile. Yapma desen de yapmıştım. Çok geçti kanka artık.
<chuckles> Şimdi burada ne istiyor?
Bak buradan bahsediyorum Toksi, gördün mü? Andezit.
Onu,
Gördün mü? Buralardan falan bulabilirsek bir andezit biter aslında olay.
onu nereden bulacağım?
Yani zeminden kolayca buluruz diye düşünüyorum ama. Aa bak hatta bu ne? Ulan taşmış ya, andezit sanmıştım. Böyle birazcık daha etrafı kıracağım.
Oho, sen her gördüğün andezi sanarsan.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oğlum ne yapayım, oyunun hali bu. Bu arada arkadaşlar ara ara bizim Mia ve Messi'nin sesleri gelirse yapacak bir şey yok. Çünkü biliyorsunuz ki evcil hayvanlar sus dediğinizde susabilen canlılar değiller.
Nasıl değiller ya?
Valla değiller kanka, susmuyorlar.
E ben sana sus dediğimde susuyorsun.
Ne diyorsun oğlum sen?
<laughs> Ben ne andezit mi, granit mi?
Sen bayağı bir maden yapıyorsun galiba ama.
Yo maden değil, ondan arıyorum o şeyden.
Andezit andezit. Kanka rastgele kıracağız, yapacağız bir şeyler de.
Ama yok.
Şimdi ben o zaman birazcık da şey yapayım. Odun kömüründen meşale. Çünkü diğer türlü biz bu zifiri karanlıkta kaybolup gideriz. Yukarıya bile çıkamayabiliriz.
Ben kömür buldum ama.
Şöyle. Ha harbiden kömür bulmuşsun ha. Bu kömürler pişsin. Kalanlarla da şöyle bir meşale yapalım.
Aha kazmam kırıldı.
Lan meşale yapmayı bile unutmuşuz ya. Sana kazma getirebilirim bu arada.
Dur dur, ben yapacağım şimdi bir tane daha taştan.
Hop tamam, burada bayağı güzel kömürler varmış harbiden. Ben şu kömürleri de toplayayım arkadaşlar. Bu kömürler falan bizim için gerçekten çok lazım olan şeyler. Ve ilk bölümde ben en azından yatak yaparız diye düşünüyordum. Tabii artık bir koyun falan bulabilirsek. Henüz bir koyun vesaire göremedik ama.
Şu yerleri açmak istiyorum.
Toksi aşağıda labirent mi yaptık biz ya? Vallahi aşağıda labirent yapmışsın biliyor musun?
Labirent?
Evet bak dönüyorum. Bak yanına geldim. İki farklı yerden aynı yere çıkmışız. Nasıl başardıysak.
Ha <chuckles> ne bileyim, rastgele kırıyorum, şeyi arıyorum.
Bak bence ne yapalım biliyor musun? Bir köşeden kanka aşağı doğru bir maden yolu yapalım.
Ne yapalım?
Hani normal tek blokluk gidelim.
E?
Oradan da aşağı doğru Allah ne verirse gidelim. Ve gittiğimiz yerde de artık elmastır, demirdir, ne var ne yok toplayalım işte. Aşağıda garanti bir mağara vardır diye düşünüyorum.
Ha.
Ama şöyle bir olay var. Şu an arkadaşlar oyun modunda hani düşündüğünüz zaman bir tane özel alan olması lazım ki hani hayatta kalabilirim. Ancak bunu zorlaştırmak için adamlar onun da önüne geçmişler ve dümdüz bildiğiniz rastgele bir dünyada başlıyorsunuz. O da birazcık bizim şanssızlığıma diyebiliriz derken evet Toksi çok güzel bir mağara buldum ve düştüm kanka. Aşağıda yok yok Toksi.
Harbi mi? Aa ismini görüyorum.
Aşağıda yok yok ve ben buradan yukarı nasıl çıkacağım onu bilmiyorum.
Aa!
Toksi, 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 Toksi yardım et. Oğlum lan! Oğlum ben nasıl çıkacağım oradan?
Sen nasıl öldün?
Kanka arkama geçmiş zombi, göremiyorum ki. Lan iskelet de geliyor eyvah.
Beni de öldürüyor.
Sakın ölme, sakın ölme, eşyaların hepsi orada. Dur şu iskeletten kaçarak şuraya girmem lazım.
Öleceğim.
Hop geldim. Evet Toksi de bayıldı, harika.
Öldüm.
Yine mükemmel bir survival başlangıcı yaşadık Toksi ile. Yalnız ben bu iskeletten baydım. Aşağı geldi iskelet.
Ya aa burada bir şeyler var.
Kanka bir de buraya girdi ya. Çamur yaptık bunu ama yetmiyor. Hatta Toksi dur beni öldürsün ya bu. Güzel. Uçmamız lazım.
Aa yay geldi.
Eşyaların hepsi orada kaldı. Uçmalıyız, yürü. Hop buradan nereye? Evet abi harika.
Nereden gidiyorduk?
Şu tamam buldum yolu buldum, gel.
<chuckles> Yolu unuttum.
Yol burası. Hop hop tamam geldik.
Kazmam yok, kıramıyorum.
Kanka kırmalık hiçbir şey yok, gel aşağı dümdüz.
Heh.
Birçok eşyamız da dağılmış bu arada Toksi. Elimde sadece demir kazmam var kanka şu an. Ha bir de kalkan geldi, güzel.
Hadi ya.
Allah ne vuruyor bana?
Hayır. Kanka tıfıl zombilerden var. Dur suya girdim direkt Toksi.
Ben yine öleceğim.
Kanka ölme ölme. Sakın ölme. Ölürsen gerçekten her şey biter bizim için.
Kazmamı aldım.
Kanka şu tıfıl zombiden kurtuldum. Sıra diğerlerinde. Bunlardan da bir vurabilirsek. Abi bir bayılın gözünü seveyim ya.
Ya bak bu suya da girmiş.
Evet suya soktum bilerek. Daha kolay öldürebilirim diye. En azından hasar yemiyoruz. Abicim sen bir bayıl ya, gözünü seveyim ha.
İskelet gelmiş. Hayır.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayır.
Burası bizim sonumuz olacak Toksi. Ben sana söyleyeyim. Biz buraya girdik. Aynen de kalacağız. Ben hatta hemen şöyle arkadaşlar kendime korunaklı bir alan yapayım. Yoksa ben burada bayılır giderim. Böyle abi hop tamam.
Sadece sen mi bayılıyorsun? Ben bayılıyorum.
Kanka çok kötü bir durumdayım ya. Yani kaldığım yere baksana. Diyeceğim de bakamıyorsun ki değil mi? Doğru.
Dur dur. Geleceğim.
Şimdi şöyle bakalım.
Merhaba.
Aha Toksi'nin girişe bak.
<chuckles>
Kanka şu iskeletten nasıl kurtulacağız onu bilmiyorum.
Nerede baltam maltam?
İskelet çok kötü durumda. Aha creeper.
Aha creeper patladı.
Kanka ben bir tane tahta kılıç yapıyorum ve bu eziyetten kurtarıyorum bizi. Böyle ha, ver tahta kılıcı.
Yap yap. Ha ben zombileri öldürüyorum.
Ver bana tahta kılıcı. Savaş başlasın abi, yapacak bir şey yok. Şimdi gel bakalım iskelet. Hop şöyle. Aha Toksi gene bayıldı.
Ya.
Toksi harikasın.
<laughs> A!
Ama Toksi iyi yandan bak, her şeyi temizledim aşağıdaki. Tamam güzel. Bunlardan da kurtulduk. Şimdi arkadaşlar birazcık buralarda haliyle fazla fazla yaratık çıktığı için. Abi bir dakika. Böyle abi hemen buraya da bir tane. Burada bir örümcek var. Tamam. Senden de kurtulursak olay biter. Böyle. Bir tanelik de burada var. Bunun ne işi var burada ya?
Merhaba.
Hoş geldin.
<chuckles> Yine geldim.
Dur kanka bir tane daha iskelet var. Hemen onu da halledeyim senin için. Şöyle hop. Oh yarım kalbim kaldı. Yoksa birçok eşyam bende, gel kanka. Gene gitti zombileri buldu bak.
Dur baltamı buldum, o yeter bana.
Aa boğuk var. Vay be. Ne çıkarttık?
Hiç bilmiyorum ne çıkarttık. Buraya bir ışık mışık koyak.
Biz nereden girdik Toksi ya?
Gelmesin bir şey.
Toksi ben buraya bir tane merdiven yapıyorum.
Ya sen onu bunu bırak da burada bir andezit bir şey arayalım.
Kanka harbiden daha var ya, doğru. Ama hiçbir şey yok ki Toksi. Halimize bak. Şunlar andezit mi acaba?
Buluruz.
Bakayım. Oğlum andezit bunlarmış ya. Direkt andezitin içindeymişiz Toksi ve diyoruz ki andezit nerede? Yarım kalbim var ve ben artık çürük et yemekten sıkıldım. Karnımı çürük etle doyurmaya çalışıyorum. Ama creeper geliyor bir tane.
Benim kazmam sende mi?
Kanka senin kazman bende olabilir. Taş mı? Taşsa evet. Al. Sakın sakın.
A, dur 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 taşı boş ver şimdi.
Sakın. Patlamasın da. Neyse o da olur.
Patladı ya.
O da olur. En azından merdiven gitmedi kanka.
O iskelet bana ok atıyor.
Kanka gördüm iskeleti de.
Dur ben zombi eti yiyeyim de canımı doldurayım.
Kanka vallahi ben zombi etiyle besleniyorum, şaka gibi ya. Toksi, hayatta kalabileceğimiz bir yer yaptım kanka.
Nerede o Bak ya.
Yukarıya çıkabileceğimiz bir bölge yaptım.
Ölmekten sıkıldım.
Vallahi ölmeyeceğiz kanka. Nasıl ölmeyeceğiz diye sorarsan da yolu bitirdim. Buraya inmeyeceğiz. İnmediğimiz için de ölmeyeceğiz. Öyle bir kolaylığımız var artık.
Lanet iskelet ya.
Oğlum dur dur, niye atladın?
Gel buraya gel kazma.
Bak gene başladı, saldırıya geçti ya.
Gel buraya gel.
Bak hareketlere bak.
Gel buraya gel gel.
<laughs> Allah'ım. Şimdi şuradan da arkadaşlar şöyle değişik bir merdiven daha. Hemen böyle hop. Bir tane de buraya. Tamam az da burayı kırdıktan sonra yukarıdan artık kolayca inebileceğimiz bir merdiven yapmış oluruz diye düşünüyorum. Böyle hop bir tanecik de şuraya koyduk mu tamam. Güzel. Toks en azından ölmeyiz. Yani atlarken en azından öyle düşünüyorum. Ben bize pek o kabiliyeti göremedim ama en azından olsun.
Dur dur. Ben şimdi atlayacağım bir yerlere.
Kanka ben artık gerçekten sağlam bir labirent yaptım.
Ben atlayacağım.
Hiçbir şekilde ölmeyeceğiz. Ama dediğim gibi sadece düşerken bak.
Ya labirenti yaptın.
Bir dakika ben birazcık daha çürük eteyim. Arkana sakın bakma bu arada, tamam mı? Sakın bakma sakın.
A!
Işıklar gitmesin kanka. Git de başka bir yerde Lan bir tane daha meşalemiz gitti. Neyse Toksi, ben yukarıya çıkıyorum. Şu andezitli bölgeyi açacağım.
A, burada bir şey var.
Andeziti buldum.
Açsana onu.
Aynen direkt onu andeziti açmaya gidiyorum. Böyle buraya da bir tane koyalım. Tamam. Daha sonra buraya. Hiç düşündüğüm gibi mağaranın altında üstünde değilmişiz bu arada.
Copper'lardan
Bakırdan hiçbir şey yapamıyoruz kanka.
Nasıl değil?
Ya düşündüğüm gibi bölge değilmiş ki benim.
O!
Baksana neler neler çıktı yani. Abi nerede bizim andezitler? Ver bakalım andezitleri. Al abi andezit. Tamam.
Sen de öyle bir yol yapmışsın ki hani.
5. çankı açtık Toksi. Evet kanka, çok güvenilir bir yol değil, yalan yok. Acaba burayı da açsak mı?
5. Chunk. Şimdi ben nasıl yukarı çıkacağım? Çıkamıyorum. Çıktım.
Kanka çıkarsın ya, yol yaptım. Yani yol çok sağlam mıdır onu bilmiyorum ama bir şekilde yaptım yani.
Tamam, geldim.
Şimdi şurayı da açalım. Tamam, bir çank daha açtım Toksi.
Hayat A! A, çok iyi.
Yani bayağı bir geniş alana sahibiz şu anlık. Yani böyle bir sıkıntı var. Bu kadar geniş alanımız olmasına rağmen bir tane bile koyunumuz yok. Yani bir yatak falan yapabilsek iyi olurdu.
Koyun Koyun mu?
Evet koyun. Yatağımız yok ki koyunluk bir şey yapalım. Yani geceden kurtulmamız lazım kanka artık bence.
Ha! Ha.
Yani ya da ben mi yanlış düşünüyorum?
Ya, bir şey olmaz. Geceler bizim, ne olacak?
Aynen, gördük gecelerin ne kadar bizim olduğunu. Kaç kere öldük Allah bilir.
<chuckles>
Şimdi Toksicim şöyle aşağı geldim. Bizim bence bir tane sandığa ihtiyacımız var. Yani çok gereksiz öldüğümüz için bence bir sandık yapıp ama bayağı bir yer açıldı o zaman ya.
Ya, şurayı da açtım. Açamadım. Niye açamıyorum?
Kanka o tahtaymış işte. Biz kütüğünü yapıyoruz. Wood istiyor ama.
Nasıl tahta?
Yani onda nasıl yapıldığını bilmiyorum. Onu da arkadaşlara sorduk işte. Umarım yardımcı olurlar. Ama bizim Toksitek anladığım bir şey var.
Ne diyor?
Bir zırhımız olmadan asla girişeceğimiz bir konu değilmiş bu. Ve biz zırhımız olmadan aşağılara doğru inmeye çalıştık. O deli cesareti nereden geldi bize ben de bilmiyorum ama olsun, en azından bence ilk gün fena da geçmedi yani. İlk günde bu arada toplam 6 tane çank açmışız.
Harbi mi?
5 ben açmışım, bir tane sen açmışsın, 6 gayet yeterli bence.
A!
Fazla bile. Şimdi şuraya bir tanecik meşale koyalım arkadaşlar. Çünkü bu meşale bizim birazcık hayatta kalmamızın garantisi gibi bir şey olacak. Böyle eşyalarımızın tamamını şöyle sandığa atalım. Gerekli gereksiz sonra ayıklarız.
Bak bir uzaklaşsana bir. Uzaklaş bir şuradan. Heh. Bak şimdi yan yana koydum. Aynısı değil mi?
Kanka aynısı. Aa Toksi anladım. Kanka bundan 4 tane daha lazım. Şimdi çözdüm olayı, dur dur. Kanka bunları dörtlü koyduğun zaman, bunlardan 4 tane koyduğun zaman crafting table'a dümdüz şey oluyor.
Dört Ha ne? E?
Vallahi şu an bilen arkadaşlar muhtemelen kanser olmuştur video boyu. Bir tane şey yapamadılar diye. Baltan var mı baltan?
Balta al.
Böyle hemen hop tamam. Şimdi hazır mısın Toksi? Yapıyorum olayı ve bitiyor gidiyor. Bak şimdi kanka.
Evet.
Bunları 4 tanesini şöyle koyuyorsun. Bak kanka. Tada. Bak çünkü üstüne zıpladığında gene aynı şeyi görüyorsun. Aç at bak.
A!
Bak gördün mü ya? Birazcık düşüncesizlik olmuş bizimki ama en azından çözdük bir şekilde. Bir dakika şuradaki çankı da açayım. Hemen böyle.
<chuckles> Beynimi nereye koyduğumu bilmiyorum.
Aa ne istiyor? Vallahi ya beyni kapattık iyice. Şimdi bir tanecik daha ladin fida, pardon odun istiyor.
O ne? Normal odun.
Yok kanka bunun da dörtlüsünü istiyor galiba. Tam baktım göremedim ama.
Ya bunun dörtlüsü mü var?
Vallahi onda dörtlüsü varmış herhalde Toksi, baksana.
Varmış.
Vallahi varmış ve lan açtın mı?
Tamam açtım.
Ben de yapmıştım. Neyse güzel güzel.
He.
Şu an ne istiyor? Ben açlıktan yürüyemiyorum artık ya.
Şu an canımı istiyor. Ben bir sürü yer açıyorum.
Kanka burayı bu arada biz gene açabiliriz Toksi. Bir tane daha eşyalık yerimiz var ama şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi şu yaban mersinleri nasıl toplayacağımızı biliyoruz ama nasıl üretildiğini bilmiyoruz.
Yani Toksi ile onun sıkıntısını yaşıyoruz şu an. Bunun bir taktiği falan varsa mutlaka yorumlarda yazın. Çünkü ben bunu bir seri haline getirmek istiyorum ve bu seride ilerleyebilmemiz için de bizim o her türlü meyve midir artık, yaban mersini midir, orman meyvesi midir, onu kesinlikle bulmamız lazım. Diğer türlü dediğim gibi gerçekten yürüyemeyeceğiz bile.
Yiyecek işte.
En azından onu çözersek kısa vadede yemek olayımız da kalmaz. Toksi bu arada ben bir tane daha yer açıyorum. Gel seninle birlikte oraya açmaya gidelim kanka. En sonunda artık bugünlük oraya açmış olalım.
Nere ora?
Az ileride bir tane daha huş kapılı, pardon tuzak kapılı bir yer var. Orayı da açtıktan sonra biter artık. Böyle bakalım. Buraya geldik. Heh, tamam kanka, olayımız burası. Şöyle attım. Chunk 12 olmuş bu arada.
O!
12. Chunk'a da geldik bu arada Toksicim. Bence gayet iyiyiz ama dediğim gibi yani nasıl bulacağız ki onu da bilmiyorum.
O ne?
Bu kanka soyulmuş tekli kütükler var ya, onlardan istiyor. Hani seni soyup attım var ya 10 dakika boyunca.
Yine şundan mı?
Aynen ta kendisinden. Yapalım hatta. Şundan istiyor daha doğrusu.
Balta var mı?
Var var balta. Hop bunu da açtık. Chunk 13 oldu. Valla bayağı iyi gidiyoruz Toksi. Aa burada tabela istiyor. Dur bunu da yapalım. Yani ben anlayamadım arkadaşlar.
Tabii. Hemen yapalım dur. Crafting'i ben yaparım.
Çerezlik bir harita açımı gibi bir şeylerimiz var ama gördüğünüz gibi bazı bölgelerde inanılmaz tıkanıyoruz. Çünkü onun sebebi de dediğim gibi yaban mersinleri. Böyle tamam, toksik şey de yapmış. Şuradan açtın mı?
Pıt.
Tamam güzel. Burası ne istiyor?
Evet. Aha burada bir şey daha var. Bu ne ya?
Burası normal odun istiyor galiba.
Bunu da açayım. Yok.
Tamam bunu da açtım. Hemen hızlıca bir tur daha yürüyelim.
A, burada da bir şey var.
Bu mu? Aynen chunk 16 oldu Toksi. Allah iyiyiz he. Tek sıkıntı var kanka.
Oh!
Dümdüz tüm meydan alanı olarak açamıyoruz. Biraz sağdan soldan rastgele açıyoruz. Şimdi bak neredeyse sulara kadar indik ama hala şu yaban mersinden bulamadık. Bunun bir craft'ı varsa ve biz bilmiyorsak gerçekten çok üzülürüm. Abi sen ne istiyorsun? Spruce wood istiyormuş. Şu wood mu oluyor o zaman şöyle yaptığımızda?
Hımm.
Yo, planks oluyormuş. Bu wood'u nasıl atacağız? Harika. Gene kaldık. Bak ladin tahtası.
Dur dur bakacağım şimdi bekle.
Bak şimdi gidecek.
Nerede o nerede?
Bak gidecek, onu açacak şimdi bak.
Şu mu?
Evet orası, at bakayım.
A, niye gidemiyorum?
Kanka gökyüzünden bak, tam bir tane köşede alanımız var çünkü tam sınırdayız şu an.
Şuraya gitmem gerekiyor. Ha.
Ondan dolayı açtırtmıyor. Heh tamam.
Dur dur ben şimdi alanı açacağım.
Chunk 17.
Bak açtım 1.
Burası da toprak oldu. Burayı da açıyorum. Böyle hop. Chunk 18.
Orayı da aç bakayım.
Oo, şurada bir tane kırık taş istiyor Toksi. Var mı yanında kırık taş yoksa toplayayım hemen.
Atayım hemen. Var var.
Tamam, kırık taşımızı açtık. Toksi biz ne yapıyoruz ya?
19. Pıt. Bayağı aha 2 tane toprak istiyor.
Burada bir tane...
Dur açayım. Meşale attım yanlışlıkla.
Dur ben de şuraya açtım. Aa niye açamadım orayı? Ha tamam açıldı şimdi. Güzel. 21. Chunk'ı da açtık. Toksi bayağı hızlı gidiyoruz ha. Bir dakika. Yalnız tehlikeli süreç başlıyor Toksi.
Yok yanlış şey. Aha.
Gecenin tam ortasında kaldık kanka.
Fidan mı bu? Fidan.
O fidan istiyor evet.
Aha fidanım da var ama bir tane var.
Al attım. Bir tane at.
Atıyorum.
At at.
Aha.
Tamam bu da oldu 22. Chunk 22'ye geldik bu arada. Ve Toksi bil bakalım ne eksik. Chunk 23.
Ne eksik?
Kanka sence? Tabii ki de yaban mersini eksik.
Toprak.
Tamam 24'ü açtık. Bayağı hızlı gidiyoruz bu arada arkadaşlar.
O!
Şimdi burada iki tane şey istiyor. Hemen şurayı da açalım.
Bu ne?
Böyle hop gel abi. Böyle 25'i açtık Toksi. Bu ne? Burası normal tahta.
Biz bayağı gidiyoruz. Ben sonsuza dek giderim böyle.
Vallahi ben videonun kapanışını yapmayı düşünüyordum açıkçası.
A!
Ama biz bayağı aldık götürüyoruz işi. Şimdi strip is wood falan filan diyor. Ben bunu gene anlamadım. Gene kilitlendik kaldık. Şunu şöyle koysam, bunu soysam.
Bekle bekle çözeceğim şimdi.
Bir de şunu soysam tamam.
Yok onu ben denedim az önce.
Kanka onun dörtlüsünden istiyor işte. İlk yaptığımızdan değil mi bu?
Ha, öyle mi?
Evet ta kendisi. Bak şimdi şuraya 4 tane kütüğü koyuyorsun. Sonra tık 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 yapıyorsun. Sonra bunları da alıp birleştiriyorsun. Heh, tamam oldu bak.
Yaptım.
Bu yaptıklarım da elimde kaldı ama olsun. İleride elbet lazım olur.
Şimdi burada ne eksik?
Lazım olur. Bak burada.
Ha, şurada bir şey istiyor kanka. Niye atamıyorum?
Pıt 27.
Valla Toksi bir anda açmaya başladık. En son ben videonun çıkışını yapmayı düşünüyordum kanka. Sen düşün gerisini. Burayı da açtık. 28 oldu.
<chuckles> 28 sonsuza kadar gidiyor.
Şuraya iki tane toprak istiyormuş. Burayı da açtım. Lan oğlum ölüyordum.
<laughs>
Toksi ben burada bayılırsam çok üzülürüm.
Oha ölme.
Valla ben burada bayılırsam var ya ağlarım.
Oha buton istiyor, tuş istiyor.
Düğme mi istiyor direkt? Düğme istiyorsa yaparım. Düğme var hatta.
Ha, dur. Ama oraya nasıl yetişecek?
Neresi düğme istiyor göremedim onu. Yok rastgele at önüne doğru açılıyor da.
Aha açtım.
Oğlum ben seni kaybettim. Ha sen buradaysın, gördüm.
Ağaçtayım.
Toksi son anda gördüm.
Ağaçta.
Toksi eşyalarımı alman lazım.
Ne?
Boğuklar geliyor.